Göz kuruluğu, biz izleyicilerimize de biraz önce söylemiştik, milyonlarca insanı etkileyen bir şey göz kuruluğu. Ee, ama bazen biz onun herhalde belirtilerini anlamıyoruz. Gözümüzün kuru mu yoksa e, böyle bir sıkıntı var mı yok mu, nedir, nasıl oluşur hiç farkına bile varmıyoruz. Nasıl anlarız? Gözümüzde eğer göz kuruluğu varsa belirtileri var mıdır? Gösterir mi kendini ve ne yapmak lazım?
Aslında göz kuruluğuyla biz hekimler ne demek istiyoruz onu önce bir açık, açığa, açıklığa kavuşturmak lazım. Gözümüzün gözyaşının azlığı anlamına gelmiyor her zaman göz kuruluğu. Güldüğümüz, ağladığımız zaman gözümüz şakır şakır sulanırken biz göz kuruluğundan bahsedebiliyoruz. Şimdi gözümüzde ıslatmayı sağlayan, gözümüzün yüzeyini ıslatan iki temel mekanizma var. Bir, sürekli ıslak tutan, gözümüzün hem bu beyaz kısmının üzerinde hem de göz kapağının arkasında minik minik hücrelerden salgılanan ve gözü ıslak tutmaya yarayan bir ıslatma sistemi. Diğeri de her iki gözümüzde şu bölgelerde kemiğin arkasında büyük bezlerden güldüğümüz, ağladığımız zaman gelen gözyaşı. Şimdi biz hastamıza diyoruz ki sizin gözde, gözünüzde kuruluk var. Hastam diyor ki e, yani doktor bey ben gülüyorum, ağlıyorum, şakır şakır gözüm akıyor. Hatta silmek zorunda kalıyorum. Siz bana kuruluktan bahsediyorsunuz. Doğru söylüyor aslında. Bizim göz kuruluğu tabirimiz gözdeki suyun olmayışı değil, gözümüzün ıslaklığının sürekli olmayışı. Güldüğümüz, ağladığımız zaman gözümüz sulanabilir e, ama e, normal gündelik yaşantımızda böyle bir mood değişikliği olmadan, hani canımız acıdığında, bir şeye çok sevindiğimizde, güldüğümüzde, o durumlar dışında gözümüzün sürekli ıslak kalamaması haline biz göz kuruluğu diyoruz. Bunun da e, bazı sebepleri var. O küçücük e, hücrelerden salınan gözyaşının yapısı sağlıklı olmayabiliyor ya da gözün yüzeyinde duramayabiliyor bu yapısının sağlıklı olmayışı nedeniyle. Dolayısıyla biz onu bazı özel boyalarla gözyaşını boyayarak tespit ediyoruz ve, ve e, göz kapağının altına özel kağıttan yapılmış, üzeri milimetrik e, cetvellendirilmiş bir kağıtla bir dakika içerisinde ne kadar gözyaşı ürettiğine bakarak tespit ediyoruz. Gözümüzde kuruluk varsa da sadece hastamıza gözyaşı ilavesi, gözyaşı damlası vermiyoruz. Neden göz kuruluğu var? Onu mutlaka hastamıza araştırsın diye e, dahiliye kliniklerine, romatoloji kliniklerine yönlendirmek istiyoruz.
Altında yatan başka sebepler de olabilir.
Aynen öyle.